Hoş kendimizi tezkiye etmiyoruz ama ben arkadaşlarımı da biliyorum. Pek çoğu itibariyle, pek çoğu derken nispeti bindelerle ifade edebilirim. Pek çoğu itibariyle dünyevi talepler olmadı. Kolay değil öyle çoluk çocuk, aile efradını, evini, barkını, yurdunu, yuvasını terk etme. Onu bana sorun yani. Türkiye'nin yani bir yönüyle zahir açısından bakınca nesi var yani? Çölleştirilmiş. Bir insanların birbirini yediği bir ülke. Ama vatan yani. Vatan böyle böyle kafese koymuşlar. Demiş ki yine vatan, yine vatan, yine vatan. Şimdi siz vicdanınızda duyduğunuz bu şeyi her arkadaşın kendi vicdanında duyduğunu hesap etmeniz lazım. İnsaflı bakışın ifadesidir. Bu arkadaşlar hakikaten gözlerini kırpmadan böyle gösterilen yere gittiler. Bu hafife alınacak şey değil Allah'ın izni inayetiyle. Demek ki dünyevi bir talepleri yok bunların. Hatta uhrevi bir talepleri de yok öyle. Yani bizimkilerin zannediyorum cennet telakkisi de öyle biraz. Sabah akşam ecrînâ minennar ve ethinel cennete ma'al ebrar deme talebinin dışında da bir şey yapmıyoruz. Daha çok arkadaşların sahibi, ben şimdi değil de arkadaşların sahibi ve gayretleri hep böyle bir kurtarma istikametinde. Başkalarına duydukları şeyi duyurma istikametinde. Bu açıdan da başka beklenti olmadı. İnşallah olmasın, bundan sonra da olmasın. Rabbena.